Evet sevgili seyirciler, Safranbolu sokaklarını gezerken tabii Safranbolu neyiyle e, meşhur demiştik? Önce evleriyle meşhur olmuştu. İşte bu evlerden dönme bir tane otel ve Safranbolu'nun çok önemli güzel otellerinden bir tanesi. Haliyle yeni yapılan, son dönemde yapılan çok güzel otelleri de var. Ama biz ne yapıyoruz? Öncelikle tarihi mekan olan eski evden dönme otel olarak kullanılan Öz Safranbolu Oteli tanımak üzere ve görmek üzere yavaş yavaş içeriye geçiyoruz. Evet, Öz Safranbolu Oteli'ndeyiz ve otelde şu anda kahvaltı salonunda oturduk. Tabii kahvaltı saat falan geçti. E biz şimdi ne yapacağız? Ali Bey ile buranın sahiplerinden Öz Safranbolu Otel hakkında bilgi alacağız. Ali Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çalışmalarımız devam ediyor.
Ee, Allah kolaylık versin. Ee, Allah güç ve kuvvet versin diyelim.
Teşekkür ederiz herkese.
Kaç yıl oldu otelimizi açalı?
Otelimiz iki bin dört yılından bu yana hizmet vermekte. yirmi sekiz oda, biri süit olmak üzere yetmiş yatak kapasitesi olarak çalışıyoruz. Otelimizde hizmetimiz e, banyolarda tuvalet, televizyon, sabah kahvaltısı, kablosuz internet mevcut. yirmi dört saat sıcak suyumuz mevcut ve güler yüzümüz var.
Bu yerli ve yabancı talepler olması durumunda şu anda izliyor e, Türkiye ve dünya bizleri. Sizlere nasıl ulaşacaklar? Rezervasyon için numara verelim bir.
Tabii ki sıfır üç yüz yetmiş alan kodu ile yedi yüz on iki otuz sekiz doksan ve doksan iki numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. İnternet üzerinden de w w w nokta Türkçe karakter olarak öz safranbolu otel nokta com nokta t r adresinden bize ulaşabilir ve otelimizi gezebilirsiniz.
Evet sevgili seyirciler, Safranbolu'ya gelmeden önce Safranbolu ile ilgili planlamanızı ve programınızı yaparken ne yapmanız gerekiyor? Bütçeniz biraz kısıtlı. Güzel, rahat. Hani halk dilinde bir tabir var ya, hem cam kenara, hem şoför mali, hem üç kuruş aşağı muhabbeti. İşte Öz Safranbolu Otel'de bunların hepsi bir arada diyoruz ve Safranbolu'daki gezimize devam ediyoruz.